Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere neden bahsedeceğim? Bugün sizlere kredi kartı tuzağına düşmeyen erkek adamlardan bahsedeceğim. Delikanlılardan bahsedeceğim. Ama kalmadı böyle delikanlılar. Yani kredi kartı kullanmayan adama bile kredi kartını iteleyen bayan arkadaşlar. Bu tuzağa ilk önce üniversitede düşersin. Böyle iki arkadaşınla, bir arkadaşınla, üç arkadaşınla her neyse oturursun, bir bardak çay içerim, muhabbet ederim diye. Hava güzeldir. Etrafı kesersin. Böyle avını bekleyen kaplan gibi ortalıkta dolanırken karşıdan süzüle süzüle elinde kredi kartı bilgileri olan, kredi kartı satışı yapmaya gelen bir bayan abla sana doğru yaklaşır böyle. Yavaş yavaş gelir. İlk önce merhaba, kredi kartınız var mı diye olaya dahil olur ve iş işten çoktan geçmiştir artık. Artık o sizden biridir, ailenizden biridir. En sevdiğiniz kişidir. Oturur yanınıza, bir çay da ona söylersiniz. Ondan sonra muhabbet başlar. Kredi kartın var mı? Yok. Neden yok? Yok işte kardeşim. Batalım mı? Biz de mi batak olalım? Ama batmaya mahkumsun. Mesela benim üniversitede öyle oldu. 2-3 arkadaş otururken gayet geldiler. Aynı bu şekil. Kredi kartınız var mı? Dahil olup ailemizin içine girdiler. Ve kredi kartlarını iteleyip gittiler. Bir de şöyle oluyor. Şimdi oturuyorsun mesela, geliyor, kredi kartın var mı? Yok. Verelim. Almasak al ya, lazım olur. Öğrenci adamsın. İyi hadi ver alalım. Aldık. O sırada tabii kimlik fotokopileri havada uçuşuyor. Aile bilgileri falan havada uçuşuyor. Kredi kartını o an itekliyorlar sana. Ondan sonra o olay orada kapanmıyor. Hemen karşıdan arkadaşın geçer mesela, el sallar, ne haber falan der. Hemen aileden biri çünkü artık. O arkadaşlar ailenden biridir. Hemen der, ya tanıyor musun, adı ne? İşte Ahmet, Mehmet. Çağırsan ona da verelim. Tabii kız da güzel. Tabii sen de üniversitede sapsın. Hemen atlarsın. Ahmet gel işte, kredi kartın var mı? Bu olay tabii burada bitmiyor. Ondan sonra iş hayatına atılıyorsun. O kredi kartı borcunu götün vıcık vıcık edene kadar ödemişsindir. Evdekiler duymasın etmesin diye sağdan soldan bulmuşsundur. Borç harç bir şey yapmışsındır. Borcu borca kapatmışsındır. Başka işe girmişsindir. O kredi kartını kapatmışsın. Kredi kartı borcu biter, artık şu kelimeyi duyarsın. Bundan sonra kredi kartı kullanmayacağım. Yalan. Yalan. Çünkü o zehiri aldım bir kere.
Onun bir başka versiyonu işe başladığında gelecek. İş hiç önemli değil. Nerede çalıştığın hiçbir önemi yok. Gördük, şahit olduk. 1000 liralık bir işte de çalışsan 5000 lira diye gösterip o kredi kartı sana verecek kardeşim. Güzel kardeşim, o kredi kartını sana verecek, kurtulamazsın. Tek kurtulma şansın bankanın sana vermemesi. Dua et vermesin. Zaten vermiyorsa bataksındır, geçmiş olsun. İşte yeni bir işe başlarsın. Her şey güzel gidiyordur. Hayaller, hedefler, para biriktirilecek. Araba alınacak, ev alınacak, ne bileyim motor alınacak, ayrı bir eve çıkılacak ya da evlenecek, barklanacak. Tabii o iş öyle olmuyor. Bir öğle yemeği arasında iki tane arkadaş gelir. Yine aynı muhabbet. Üniversite muhabbetinin aynısı. Kredi kartınız var mı? Var. İşte hangi banka? Şu banka. Aa bizim yokmuş, verelim mi? Yok kardeşim istemiyorum, var işte bir tane. Ya ne olacak, kullanmazsın, kırar atarsın. Tabii bunu şimdi ben söyleyince olmuyor ama o karşında hayal et. Şimdi karşında bayan arkadaş oturuyor. İşte diyor sana ya bunu da kullanmaz. Kırarsın atarsın, lazım olmaz, ne olacak? İşte prim alıyoruz. Tabii vicdan da varsa oba o da girdi. Hemen fotokopiler havada uçuşur yine. Şöyle yukarıdan fotoğraflar çekilir. Kart anında, artık bir de sistem değişmiş. Eskiden işte bankaya gidiyordu. Bundan yani şurada kaç sene önce? 4 sene 5 sene önce. Bankaya gidiyordu, ona geliyordu bankadan. Ondan sonra işte ev adresine 10 gün 15 gün sonra gidiyordu kart. İşte onda evdekiler duymasın diye her gün posta kutusuna falan bakıyorsun veya işte annen gibi söylüyorsun banka kartı gelecek diye. Anca öyle. Şimdi hiç öyle bir şey yok. Şimdi yanında hazır kartlar var, isim yazılmayan. Sadece kart numarası olan. Hemen orada aa onaylandı tamam diyor. Çat kredi kartını veriyor sana. Hiç beklemiyorsun. Hemen oradan çıkıyorsun akşam. Daha cebinde diğer kredi kartı var. Belki borcu var, harcı var. Ama artık sıfır kredi kartı. Sanki cebinden çıkmayacak o para. <laughs> Şimdi bu video hazırlanırken diye sana girmiş herhalde de öyle bir şey yok tabii. Yani kıvamında gidiyoruz şu an. Bakalım ne zaman patlayacağız, o ayrı mesele. <laughs> Neyse. Tabii o kredi kartını alıyorsun, hemen akşam gidiyorsun bir yerlerde patlatıyorsun, o ayrı <laughs> mesele. Onun dışında dediğim gibi üniversite muhabbetinin aynısı. Orada oturuyorsun. İşte iş yerinde hemen yakındaysa işte oradan geçerken arkadaşlarını görürsün, konuşursun falan. Tabii onlar da erkekse eğer Hani masanda kız var. Kart sattığını da biliyor. Hemen ne haber, nasılsın, iyisin, hoşsun, beşsin. Hani o da bir şey bekliyor. Adam kredi kartını istemiyor ama oradan bir ses gelsin. Kredi kartınız var mı desin. Yani <laughs> bunu yaşamayan erkek, bunu yapmadım diyen erkek varsa çıksın. Yok yani öyle bir dünya yok. Ondan sonra geliyor hop hemen o da oturuyor. İşte kredi kartı bilgileri, isim bilgileri, adres bilgileri, fotoğraflar, fotokopiler, her şey havada, hop ona da. Ondan sonra seninle beraber otururken kalkıyor <laughs> gidiyor orayla oturuyor. Ne olur muhabbet edecektin kızla kredi kartını almaya yani. Yok kardeşim yok. Öyle bir dünya yok. Yemeyin yutmayın bunu artık. Evet, bugün kredi kartı kızlarının artık yani gerçi bunu kredi <laughs> kart satan kızlara değil de erkeklerin salaklığına vurmak lazım. Bizim salaklığımız. O yüzden böyle bir video çekmek istedim. Umarım videomu beğenirsiniz. Bu tarz videolar için like atmayı unutmayın diyeceğim ama atmazsınız büyük ihtimal. Neyse, görüşürüz. Bundan sonra böyle saçma sapan videolar var. Yani neyse, onu başka bir şeyde anlatacağım. Haydi görüşürüz, bay bay.